Benim bütün arkadaşlarımın BlackBerry'si vardı, bende yoktu.
Bende de var.
Bende de yoktu.
Bende var.
Çok üzülüyordum. Kendileri birbirleriyle şey konuşuyordu. B B M'le konuşuyorlardı.
Ben S M S atıyordum abi. S M S hakkım bitince de atamıyordum hiçbir şey.
Ay yazık.
Bak bende şu vardı telefon olarak da. Hep hep gösteriyorum bunu yayında da. Lise döneminde bunu kullanıyordum. Sony Ericsson W sekiz Sony.
Black Eyed Peas şeyi
Kaçındaki. Ha.
Ha.
telefonu. <laughs> Tabii B B M'de ne vardı ya?
Bunu kullanıyordum.
Millet karı kıza yazıyordu oradan.
on bin S M S hak oluyordu. on bin S M S bitiriliyordu. Ben hiç bitirmedim hayatımda da.
Bitiyordu, bitiyordu.
Bitirenler vardı. Kı- bak kı- bütün kız arkadaşlar hepsi bitiriyordu bu arada. Sınıftaki bütün kızların bitikti yani o S M S hakkı
Bitiyordu, bitiyordu.
Benimki de benimki de bitiyordu abi.
nasıl bitiyorsa.
Benimki de bitiyordu.
Benim hiç bitmiyordu abi nedense.
Sen iyi çocuksun demek.
Aga, aga be.
Hiç bitmiyordu vallahi. <laughs> Hep hep M S N'den ve şeyden konuşuluyordu bizim.
İyi, iyi çocuksun sen.
Ne denir? Bilgisayar ortamında dönüyordu her şey genelde.
Vallahi bir tek seninle konuşuyorum yazıyor muydun peki? Evet.
Zaten.
Turgut şimdi oralara girmeyelim.
<laughs> Zaten.
Peki sen lisedeki ya da ilkokuldaki arkadaşlarınla konuşuyor musun hiç?
Hı.
Konuştuklarım var. Arada çete geliyor bir tanesi. Geldiğinde söylerim.
Öyle mi?
Çoğunu, çoğunu dövmüştüm ben.
Ha.
Sıkıntı oldu.
Ben çoğuyla konuşmuyorum. Nefret değil tabii de hani ekstra bir efor sarf etmiyorum.
Zaten ilkokul arkadaşlarınla çoğuyla konuşman mantıklı değil ki.
Çoğuyla ben de konuşmuyorum yani.
Ben bir kişiyle konuşuyorum sadece yani.
Okulda çok...
Instagram'da falan followlaşıyoruz mesela ama yani
<laughs> Geri takılak
Lise o konuda daha farklıydı, bilmiyorum. Ben liseden yine konuştuklarım var da lise bence daha şeydi.
siz Anadolu siz Anadolu okudunuz tabii. Oradan konuştuğunuz vardır.
Evet. Ben Anadolu öğretmen ben.
Ben de Anadolu okudum.
Ben, benim benim düz olduğu için ben direkt herkes silmiş.
Abi biz çok
Ben şöyle söyleyeyim, bizim lisede çok e, masum bir lise değildi yani. Hani dediğim gibi yangın tüpü yumruklamacaları olsun, sabunlukları yakanlar olsun, nargile içenler olsun, tuvalette bula bula çok şey vardı da. Mesela bizim lisenin yanlış hatırlamıyorsam bir üst dönemi mi iki üst dönemi mi ne, ben dokuzken Erenköy Kız Lisesi diye bir lise var. Bilmiyorum, bilenler vardır aranızda. Ee, çıkışa gidiyorlardı kız düşürmek için örneğin. Yani böyle bir ortam da vardı bizde. Çok böyle nasıl diyeyim, temiz değildi yani.
O zaten canım.
Kavga ettim mi? Ben kavga ettim.
Al bak al al.
Ben kavga ettim. Çok ettim.
Lisedeki, lisedeki arkadaşlarıma atıyorum.
ben. Atma atma.
At bakalım.
Bunlar <laughs> benim lisedeki arkadaşlarım.
Ben lisemi ve bir tane videosu var, onu göstermiştim. Video gördün mü? Ne oluyor lan, ne oluyor? Kapanmıyor. Alo. Oğlum kapanmıyor lan. Ceset ne oluyor?
Turgut virüs mü attı Turgut?
Ay video attı, video kapanmadı lan.
Ya
<laughs> Kapanmadı video. Buymuş arkadaşlar.
burası bizim en alt depo kısmı okulun.
<laughs> Evet.
Retardasyon. Mezuniyet fotoğrafları.
Bizim yaptığımız şeye bak anasını satayım. <laughs> Ces- Cesedin attığı videoya bak.
<laughs> Yaptıkları şey.
Bak.
Baksana sizin- sizinki çok masum. Bir de bizimkine bak.
Bizimki çok masum sizinki yanında. <laughs> Ben arkadaşlarımı göstermek için açtım bu arada. dokuzuncu sınıfta arkadaşımdı Deniz. Ama sonra konuşmamaya başladık. Neden hatırlamıyorum.
Çok da göremiyorum insanları ama. Aha bak abi, şu kız ismi Barış.
Ne?
Bu kız abi e, demişti ki, bak hiç unutmuyorum, lise ikideyken ben Amerika'ya gideceğim demişti. Mezun olur olmaz Amerika'ya gitti. Purdue Üniversitesi miydi? Bir tane şey var. Aynen. Çift anadal yapıp şu an bayağı yüksek kariyer hedefleyip orada şu an çalışıyor yanlış bilmiyorsan. Yani onu hedeflemişti. Gidip çift anadal yapıp şey yapmıştı. Yok FETÖ'cü değil, hayır. Eee... Şimdi görünce aklıma geldi. Böyle lisede insanların hayalleri olurdu ya, ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım diye. Amerika hayali olan yoktu. Bu kızın vardı bir tek, gidip yap- yapmıştı yani ilginç bir şekilde. Nasıl yaptığını da hala bilmiyorum. Bu peki bu fotoğrafta, bu fotoğraf ilkokul mu lise mi? Kekeç bu lise değil mi?
Ee, lise üç. İlk stajımız. Öğretmenlik stajı.
Burada bana Kekeç'i söyleyin arkadaşlar. Soldan <laughs> kaçıncı söyleyin. Solu baz alın, Kekeç hangisi?
Allah belanı vermiyor.
Bilenler var Kekeç. Dördüncü şu.
Gözler kapalı. Güneş alerji var.
Yine ayıkken de bayık bakıyor gözleri yine.
Şeyde var. Mezuniyet de var reis ya.
Bu çocuk da arkadaşımdı. Arkadaşımdı. Aa, Efe bu. Bu arada. İlk yanına oturdu. Bu da Yiğit Alp. O da arkadaşımdı. Hala arkadaşım.
Ama bak ben belki mezuniyetten attım.
Hala arkadaşım.
Duruşa bak.
Bu ne? Mezuniyet mi bu?
Evet, duruşuma bak.
Bak bak neyle çekilmiş görüyor musunuz chat?
Lan lisedeyiz abi. Lise son. Abi duruşum çok güzel değil mi? <laughs> Lan en sağdaki değilim ben.
Şu şu. Kekeç bu arkadaşlar, yine dört. Ee, şey bu, bu hikayede Ahmet yok.
Yine dört.
Bu lise sonda. O yüzden Ahmet'i <laughs> göremedik burada. Yani göremezsiniz. Bunlar alt dönemler. Alt dönemleri geçiyorum. Burası kız yurdu. Burayı da geçiyorum. Ben burada son sınıftım.
Abi,
Of, bizim böyle şey vardı. Ben dur bir dakika göstereceğim şimdi. Bu videoda ben yokum. Ne yazık ki. Planda vardım da ben yokum. O gün gidememiştim okula. Hatırlamıyorum, galiba ben kızamık olmuştum. Kardeşimden bulaşmıştı. O döneme denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey olması lazım.
liseye kadar nasıl kıza geçirmedin lan?
Ben hiç geçirmedim. Hatta kardeşimden bulaştı yani. Kardeşime okulda bulaşmış, kardeşimden bana geçti. Öyle bir sıkıntı olmuştu. Yazın geçmişti Allah'tan da.
Olduğun bir şey yok mu?
Ne gibi mesela kaba kulak şey- ha video mu?
Video. Hayır.
Hayır yok yok. Ben hastalıkları şey yapıyorsun zannettim. Bu bir tek bu video çekilmişti ya. Bu da arkadaşımdı. Kaan hatta dur. Bizim okulun asıl şey kısmı güzeldi. Bak orayı göstermem lazım. Burada az eskitmedim masa tenisini. Her teneffüs buraya inerdik bu arada. Bir şeyini oynardık genelde. Abi bizim okulun manzarası böyleydi. Bakın. Göreceksiniz şimdi.
Bu bizim okulun, göremiyoruz. Birazcık yukarıyı. Ha, bizim okulun manzarası bu abi. Boğaz görüyor, deniz görüyor. Zaten lise üç dörtleri sadece bu binaya koyuyorlar. Bu binada abi oturuyorsun sınıftan böyle dışarı bakıyorsun. <coughs> Harbiden bakıyorsun yani. Gemileri izliyorsun, ne bileyim bla bla.
Ne güzelmiş.
Moda sahili burası, sıfır buraya. Okulun lokasyonu mükemmel. Okulun içi bomboş.
Çok güzelmiş ya manzara.
Adamların adamların manzaraya bak abi.
Çok iyi.
Bizim okulun mağazası şey, mağazası ne ya? Manzarası şey kadın doğum çocuk hastalıkları hastanesi var karşımızda.
Abi bizim okul hiçbir şey yoktu çünkü yeni kurulmuştu okul.
Bizim chatte şey diyenler var, top kaçtı mı diye.
Etrafta hiçbir şey yoktu.
Tonlarca top kaçıyordu. Tonlarca bak.
Abi bizde de oluyordu.
Burada futbol oynuyorduk genelde. Kesinlikle top kaç... Yani sahile giden de oluyordu da suya giden de oluyordu. O gidiyordu zaten.
Bizde bir kural vardı, atan alır. Öyle o kuralı kullanıyorduk. Nereye gider?
Burada atan atan
Bizde atan almasına gerek olmuyordu. Sahilde biri oluyordu, o geri atıyordu.
Ha, o iyiymiş. Biz tellerden tellerden çıkıyorduk yukarı.
Öyle bir premium özellik vardı bizde.
peki hiç de-
Spider-Man yetkilerimizi kullanıp.
denize atan oldu mu?
Yani kasten topu at- atan olmuştu son sınıftayken. <laughs> Birkaç top atıldı da hani normalde giden de oldu denize oynarken.
Yok yok. Top dışarı gitti adama falan çarptı mesela dedi. Lan ne yapıyorsunuz lan dedi.
Ha yok yok, olmadı, hiç olmadı.
Tüh.
Öyle tepki gösteren oldu. Birinin top çarptı da onu de gidip de denize atmadı o topu yani.
Biz okuldan kaçmaya çalışırken bize engel olmayan insan engel olmaya çalışan insanlar vardı mesela. Atlamaya çalışıyorduk, ayağımızı itiyorduk falan. <laughs>
<laughs> Yani böyle
<laughs>
Ha, bak
chat. Benim okulumun yeri çok iyiydi o açıdan.
ne buldum bak.
Ha, vakti mi? Lan okul buydu işte. İstanbul'da bir okul.
E ezan saatleri.
Ha bir de okulun şöyle bir premium yanı vardı. Okulun bir yanı Boğaz, bir yanı da Moda görüyordu ve Moda'nın da bayağı güzel bir yerine çıkıyordu yani. Okulun bir yanı burasıydı.
Kaç kaç puanla girdin?
Bir, bir yanı burasıydı. Ka- puanımı hatırlamıyorum da dört yüz elli miydi? Öyle bir şeydi puan.
Hmm, ben dört yüz kırk dörtle mi ne girmiştim?
Keşke girmeseydim ama yani hani girdiğim liseden hiç memnun değildim.
dört yüz.
İçinde köşk var tabi.
Abi ar- aramızda lisesinden memnun olan var mı yani? Arkadaşlar yaptın onlardan bilmiyorum, eğitim açısından mı bakıyorsun sen?
Vardır herhalde.
Ben.
Ben eğitim açısından bakıyorum.
Ha, ben de eğitim açısından kötüydü evet. Bir tane biyoloji hocamız vardı.
Burası da kız lisesiymiş eskiden chat. Buranın kız lisesiyken kullanılan köşkü bu. Hatta burada sonra Hababam sınıfı çekmişler. Öyle diyeyim. Restore halinde. Hatta Fırat Albayram falan da oynuyor yanlış bilmiyorsam. Yeni şeylerden. Ama buraya hiç buraya girme iznimiz yoktu. Restore edilecek dendi. dört sene boyunca restore edilmedi. Biz de en son kaçak girmiştik buraya son sene. Okul bitmeden önce. O şekilde gördüm içini yani. Hala daha edilmedi yanlış bilmiyorsam.
Bizim de ilkokulumuz öyleydi. Eski bir binaydı bayağı. Sonra şey dediler, restore edeceğiz burayı sizi başka bir okula transfer ediyoruz gibi bir şey yaptılar yani. Tam başka okula vermediler ama o okulun binasını kullandık. Sonra ne oldu dersin belki?
Ne oldu?
Restore olacak okulun içine tinerciler girmiş abi bir gün okulu yakmış.
Ne? Okulu mu yakmış?
Ne?
Evet. Atıyorum videosunda. Yangın.
Yok artık.
Bir dakika.
Ceset hangi ok- ilde okudun diyorlar.
Bakırköy. Ben bütün okulların Bakırköy'de diyorum. İlk öğret.
Ama şey pişman oldum yani. Keşke Tekirdağ Anadolu'ya gitseydim, oradaki insanları iyi yapıyor diye de.
Ben de keşke bir on on beş puan daha fazla alabilseymişim de Kadıköy Anadolu'ya girebilseymişim.
Hmm.
Bulamadım lan.
Oğlum bizim fotoğraf falan çıkabilir ha böyle random. Ha bunlar hocalar. Burada Halit Hoca falan da vardır burada. Sayfa bulunamadı. Büyütebilecek miyiz? Evet, göstereyim. Coğrafya hocamdı. Beden eğitimi hocamız. Ah, tarih hocamız buydu işte.
Aa bak.
Tarih hocamız buydu.
Turgut kasaya atmış çete.
Nusret'ti yanlış hatırlamıyorsam ismi. Nusret Hoca olması lazım. Levent Hoca fizik hocasıydı.
Bakırköy'de yanan tarihi taş bir. Ha harbiden böyle bir şey var.
Attım bak.
Bakayım cesedin attığına.
Turgut Turgut'un at. Geç hangi okula gittin? Keşke Anadolu öğretmen.
İlkokulda o yüzden. İkinci fotoğraf bak.
Taş oğlum, bir de taşmış lan bu, köşk de değil.
Yanmış.
Yani o meşe de değil, odun da değil.
Evet evet taştı. İlkokulumda o işte bu.
What the fuck ya. Keşan Anadolu öğretmene gitmiş Kekeç arkadaşlar. ellinci yıl tar- Tahran'a gideydim. Gitmedim ya. Buraya gittim işte yani. Niye bilmiyorum. Gittik chat. Gitti bitti. Yani kötü müydü? Değildi ama daha iyi olabilirdi tabii ki.
Bu ne? Wildcats forması var.
Bizim forma şey basket şey formaları falan benziyordu baya.
Hep İngilizce hocalarıyla aram iyi oldu ya.
Benim de hep tersi.
İlkokulda da iyiydi, lisede de iyiydi.
Benim de hep tersti.
Hiçbir İngilizce hocam sevmezdi beni.
İngilizcem iyiydi. Hocalarla iyi geçiniyordum.
Ben sürekli krislik yapıp hocanın hatalarını düzeltirdim çünkü.
<laughs>
O, onu ben de yapıyordum. Matematikte yapıyordum. Hoca tilt oluyordu bana.
Ama hocasın abi sen İngilizce hocasın. School'u yani H'siz yazar mısın ya?
Oha.
O Almanca olmuş o.
Yani.
Bu ne? Ha, sonunda bir şey daha varmış. Bizim okul şeker fabrikası karşısındaydı. altı ay küspe kokardı. Leş gibiydi eski A Ö L'lerden. Tek videosu da bu kaptan, başka anı kalmadı demiş. on lira atmış Halil. Masum eğlence abi.
Ben eleştiremiyorum çünkü biz de lisede böyle aptalca şeyler yaptık. O yüzden bir şey demiyorum.
<laughs> Kimse bunlara laf etmez bu arada.
Laf edilmez abi.
<laughs>
Lisede retardasyona sahip şeyler biz de yaptık çünkü yani.
Galiba en retard akım şeydi ya. Harlem Shake.
Aa evet evet evet.
Evet ya.
Ah, Harlem Shake Event.
Herkes sıranın üzerine zıplar.
Lise üçe falan denk geliyordu bizim ya. O biraz daha geçti sanki.
Sen yaşlısın o yüzden.
İlk başlara değildi.
Sen yaşlısın.
Benim de aynı.
Sen kaç doğumlusun Kekeç?
doksan altı.
Yani buradaki
Tam bir yaş küçük, küçüksün ki geç.
Nasıl? Turgut doksan dörtlü, sen doksan üçlüsün belki.
Ama ben doksan beşlerle okudum.
ne doksan üçü oğlum? Ben doksan dörtlüyüm.
Aa sen Turgut'la yaşıt mısın?
Evet.
Ben dörtlüyüm.
Yuh.
Ben de Abi doksan beşlerle okudum ben.
Ha.
Niye doksan beşlerle okudun ya?
Öyle yapmışlar. Sana doksan beşlerle oku demiş. Bak belki ne buldum.
Aha. Ne diyorsun?
Turgut.
Vodafone Free Zone.
Kekeç Polat arkadaşım mıydı? Arkadaşım değildi ama tanıyordum. E, Ailesinin başı sağ olsun.
İleri al ya. Biraz.
İyi çaldık, iyi ya. Vallahi bayağı iyiydik. Emin misin? Eminim eminim. Bayağı iyi.
Polat'ın döneminden evet. Aynı dönem.
Bu videoyu çeken basçının abisiydi abi. O yüzden sadece basçıyı çekmiş.
Edit de iyi bu arada ha. O döneme göre iyi yani bu edit.
Evet.
Aha.
Bakalım. Umarım <laughs> hile şike olmaz.
Kim bu?
Ah Turgut ya.
Turgut'un zayıf halleri.
Şiş.
<laughs>
Zayıf halde ne kadar tatlı bir tipi var ya. Turgut kilo versene ya.
Tüh.
Ben de tam diyecektim Bostancı Gösteri Merkezi mi orası? Oraymış.
Evet.
Elektro gitar.
Luna Park'tan tescillendi.
Tatlış Turgut ya.
dört yirmiden sonra beni gösteriyor. Oraya kadar full kardeşini çekmiş.
İyi de seni saymadı.
Ceset.
Mehmet Turgut demedi.
Elektro gitarcı ya normal.
dört yirmi mi dedin? Açıyorum dört yirmiyi.
dört yirmi ne oluyor?
Öyle bir şey dedi.
Tam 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 zamanına getirmiştim.
Evet, evet.
Lise kaç mı Turgut?
Bak bak cesede bak cesede.
Hatırlamıyorum.
Kaçım be.
Bak bak cesede bak. <laughs> Sur Oğlum, surata bak surata. Bak bak.
<laughs>
<laughs> Elektro Elektro
Sinirliyim ben. Rockçıyım ben, sinirliyim.
Bu gitarı almak için ne ağlamıştım ya. Bizimkileri.
Turgut kilo alma ne zaman başladı?
<laughs> LoL'le tanıştığımda
Yıl kaç?
yani bu yıllar ki geç.
Lise kaçsın bu yıllarda?
Hatırlamıyorum ki. Şu an bu gitar ne kadar?
Bizim arkadaşın kuzenine çok benziyor şu halin ya. Umut'a çok benziyor.
Abi ne çok çekmiş kardeşini adam da yani bu yarışmayı çekmemiş ki kardeşini çekmiş bu adam. Hadi solisti molisti çekse neyse bas gitaristi çekiyor bir de.
Kardeş ya.
Ya onun için diyorum ya anlarım da.
Abi de şu var dur dur. Bakırköy Lisesi Yavuz Çetin.
Gençlik bir kere yaşanır, özgürce yaşa. Ya bırakın gidin ya.
Nasıl bulacağım onu?
İyiymiş bu arada ha. Benim tek şeyim o.
Dur dur. Geliyor.
Ne denir? Anım o. Bizim o çek- çekilen video. Keşke ben de olaymışım onda ama.
Attım bak.
Bu ne? Daily Motion.
Dur burada solo atıyordum bir yerde.
Geçelim kırk altıncı okulumuza.
Aha ceset. Hadi oğlum ceset. Nerede suratın?
Bak bak git, gitarı sırtıma falan alıyorum. Ağzımda çalıyorum bak gitarı. Ama göstermiyor abi hiçbirini. Abi neler, bak neler neler yazıyor.
Erga.
Bak, bak neler neler yapıyorum ya. Daha ne yapayım ya?
Turgut böyle yemek yiyecekmiş de canı sıkılmış gelmiş gibi.
Daha ne yapayım ya?
Aga be.
Bunlar zorla zaten çaldırmış. Aa, Berke. Sen güzel bir hikaye istiyordun değil mi sen benden?
Heh. Evet.
Aha aklına geldi.
Abi yine böyle katılmışız.
Heh. Dinliyorum.
Dive'lamışız.
<clears throat> Yine bir aynı müzik festivaline katılmışız. Ben yanımdaki elemanlardan, aynen yanımdaki elemanlardan bıkmışım böyle.
Rizona mı? Tamam.
Biraz daha böyle sert bir şeyler çalmak istiyorum. Biraz aykırı bir şeyler çalmak istiyorum, tamam mı?
E- evet.
Kurmuşum kendi grubumu. Bu bizim bu çaldığımız elemanlar da bize karşı bir grup kurmuş. Her neyse bir şekilde onları eledik, tamam mı? Biz gidiyoruz, katılıyoruz. Abi gittik, çaldık. Şarkımızın adı Enemy of God.
Tamam.
Tam da böyle Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ben Müslüman bir nesil istiyorum dediği zamanlar. Biz geldik. Bunu, bu şarkıyı sahnede çaldık abi. Bir de ne olsun. Seyircilerin arasından bizim arkadaşlar bir pankart açtı.
Elendiniz mi?
Nietzsche'nin ünlü bir sözü. God is dead diye.
<laughs> Allah.
Hayda.
Allah.
Şarkıyı çaldık abi. İndik. Arka kulise biri geldi. Dedi ki pankartı açanlarla ilişkiniz var mı? Şimdi öyle sorunca cevap veremedim tabii. Neden ne oldu dedim.
Yok demek lazım burada.
Tanımıyoruz. Onlarla alakamız yok diyeceksin. Satacaksın direkt.
Yani nereden tanıyayım falan dedim.
Si- Silivri Orkestrası. Evet.
Sonra evde bir şeyler dedi. Gitti adam. Sonra bizim müzik hocası geldi. Dedi beyler polisler sizi arıyor. Hemen kaçın buradan falan dedi. Biz ne olduğunu anlamadan hemen kaçmaya falan başladık.
Ne?
Terk ettik şeyi. Bostancı'yı. Sonra ne bileyim bir şey olmadı galiba. Ha bak bu da videosu. Biraz patates record ama
Allah Allah. Nasıl hikaye oğlum bu?
içimize oturttu yani. Burada ben çalıp ben söylüyorum. Bayrak mayrak çıkartıyorum bak. Sesi kıs istiyorsan ya. Çok fazla bir şey anla- çok fazla bir şey anlaşılmıyor zaten. Ama öndeki retard benim.
Abi bu neyle kaydedilmiş Allah için yani neyle kaydedilmiş olabilir? Çık çık diye ses geliyor ve hiçbir şey anlaşılmıyor yani. Ne ki bu?
Patatesle kaydetmişler abi.
Ya şarkıyı bil, bilsem ve bunu izlesem büyük ihtimal ne olduğunu anlayamam. O yüzden işte dinlemene bile gerek yok. Sadece anı olsun diye videosu var.
Oğlum ses kalitesi boktan olmasa videoda ama iyiyseniz iyi. Ses olsa güzel olurmuş da tam olmamış.